Merhaba. Evet, bakalım bugün hangi başlığı konuşacağız? O kadar çok konu var ki. Sanırım sürdürülebilirliği bu kadar sevmemin en önemli nedenlerinden birisi bu zenginlik. Evet, konumuz şirketlerde neredeyse sürdürülebilirlik dendiğinde ilk akla gelen ama çoğu zaman en yanlış anlaşılan başlıklardan birisi yine. İlk akla gelen derken biraz ironi yapıyorum. Keşke ilk akla gelen olsa. Evet, nedir bu konu? Etik kod, etik süreçler. Yani etik kod hazırlamaktan bahsedeceğiz. Genelde bana şu cümleyle geliyorlar. Bizim etik kodumuz var. Ve bu cümle çoğu zaman da şunu ima ediyor. Bu konu bizim için gündem maddesi değil. Yani her şeyimiz var. Peki gerçekten öyle mi? Gelin birlikte bakalım. Önce çok net bir tespit yapalım. Etik kod hazırlamak elbette tek başına bir şirketi sürdürülebilir yapmaz. Ama doğru kurgulanırsa sürdürülebilirlik yönetiminin en kritik yapı taşlarından biri olabilir. Buradaki fark çok önemli. Etik kod neden bu kadar popüler? Çünkü hazırlanması görece kolay bir şeyden bahsediyoruz aslında. Bir metin yazılıyor, hukuk birimi gözden geçiriyor, yönetim kurulu onaylıyor, intranete yükleniyor, etik kodumuz tamam. Ve çoğu zaman süreç burada bitiyor. Ama şimdi şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu etik kod şirkette kimin davranışını gerçekten değiştirdi? Burada duralım. Sağda en sık gördüğüm tablo. Bu kısmı özellikle anlatmak istiyorum çünkü çok tanıdık gelebilir. Diyelim ki şirketin etik kodu var ama çalışan bir ihlal gördüğünde ne yapacağını bilmiyor. Ya da biliyor ama konuşmaktan çekiniyor veya sisteme güvenmiyor ya da konuşursa başına ne geleceğinden emin değil. Bu durumda şunu açıkça söylemek gerekir. Bu etik kod yaşayan bir sistem değildir. Sadece duvarda asılı bir metindir ve sürdürülebilirlik ilkeleri tam olarak burada devreye girer. Etik kod ne zaman anlam kazanır biliyor musunuz? Etik kod şu soruların cevabı olduğunda anlamlıdır. Bu kod hangi riskleri yönetmek için var? İhlal olursa ne yapacaksınız? Etik konularda şikayetler kime ulaşıyor, kim değerlendiriyor? Bir yaptırımınız var mı? Üst yönetim bu kodu gerçekten sahipleniyor mu? Eğer bu soruların cevabı yoksa etik kod yine bir iyi niyet beyanı olmaktan öteye geçemez. Standartlar bu konuya nasıl bakıyor? Burada yine çok net olmak istiyorum, altını çizmek istiyorum. Bütün referanslarımı aşağıya veriyorum. O E C D kurumsal yönetim ilkelerine bakıyorum. Etik davranışı yönetişimin ayrılmaz bir parçası olarak tanımlıyor.
G R I iki yüz beş ve iki yüz altıya bakıyoruz. Etik ihlallerin nasıl yönetildiğini raporlamanızı istiyor. E S R S G bir, yani daha çok yönetişimle ilgili olan bölümüne bakıyoruz. Sadece etik kodun varlığıyla yetinmiyor, nasıl uyguladığınızı da açıklamanızı istiyor. Yani standartlar şuna bakıyor. Metni yazmakla bitmiyor iş. Bu metnin içinde yazanlar gerçekten yönetiliyor mu ona bakıyor. Sahadaki en büyük çelişki aslında bir başka örnek üzerinden anlatalım. Mesela şirket etik kodu yayınlıyor ama davranışlar bu kodla çelişiyor. Yani etik kod var ama uygulanmıyor. İşte bu sürdürülebilirlik açısından çok tehlikeli bir noktadır. Çünkü etik güvenle ilgilidir. Güven sarsıldığında sistem çöker. Peki etik kod ne zaman sürdürülebilirliğe hizmet ediyor ona bakalım. Ee, üst yönetim etik kodu sahipleniyordur. İhlal mekanizmaları açıktır ve güvenlidir. Bildirim yapan kişi korunuyordur. Etik performans izleniyordur. Etik kod performans ve karar alma süreçlerine yansıyordur. İşte o zaman etik kod şirketin risk yönetimi sisteminin bir parçası olur. Ve o zaman sürdürülebilirliğe hizmet eder. Gelelim doğru soruya ve yanlış sorudan başlayarak. Etik kodumuz var mı? Doğru soru, bu etik kod şirketin davranışlarını gerçekten yönlendiriyor mu? Bu sorunun cevabı evetse çok güvenli bir yerdesiniz. Toparlıyorum. Etik kod hazırlamak tek başına sürdürülebilirliğe hizmet etmez. Ama doğru bir sistemle yönetilirse ve tabii ki çalışan sisteme güvenirse sürdürülebilirliğin omurgalarından birisidir. Sürekli aynı noktaya geliyoruz evet ama yapacak bir şey yok. Sürdürülebilirlik iyi niyet değil, iyi yönetim meselesidir. Bu bölümün sorusu, sizin şirketinizde etik kod bir döküman mı yoksa herkesin bildiği ve ciddiye aldığı bir yönetim aracı mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Referansları aşağıya bırakıyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere.